Abone olun. Like atmayı unutmayın.
Dostlar selamlar. Şöyle birkaç item satılmış. Hatta tek bir item kalmış, öyle söyleyeyim. Bir tane M D sekizimiz vardı. M D sekizimiz üç yüz altı M gelmiş üstüne. Ben zaten bunun S S'ini aldım. Koyabilirsem koyarım. üç yüz beş olarak varsayalım. yirmi beş otuz M buradan bir karımız var. Haricinde Kekuringler vardı biliyorsunuz. iki tane yüz elli yedi buçuk yüz elli yedi buçuk olarak bunları almıştık. yüz yetmiş dokuz nokta yedi yüz seksen sayabiliriz. yüz seksen yüz seksen de bunlardan, e, satış almışız. Üstümüze gelen para yüz seksen er yüz seksen er olarak. Bunlardan kaç para kar etmişiz? Kafadan yirmi iki buçuk yirmi iki buçuk desek ortalama kırk beş M'de buradan bir karımız olmuş dostlar. Bunu da gene ekliyoruz. Bakalım şu karakterleri bay bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çitin vesaire set toplamayı düşünüyorum. Bu şekilde çok boş duruyorlar. En azından Priest çitin set, Warrior çitin set, Rogue çitin set. Bu şekilde tekli tekli bay koruyacağım. Bakalım bir şeyler alabilirsek güzel olur. Biz de setlerimizi hazırlamış oluruz. Maliyetlerini yazarız. Şimdi iki çarı da buraya getireceğim. İkisine de bay açacağım. Haydi bakalım. Şöyle bayları hazırladım. Göstereyim size. Burada bir tane Rogue çitin setimiz var. üç yüz yirmi iki buçuk, iki yüz elli, iki yüz kırk yedi buçuk, iki yüz kırk beş, yüz otuz. Ayrıca çitin koydum göğüslük dört yüz altmış iki buçuk, yüz kırk iki buçuktan da pres çitin göğüslük koydum. Diğerlerine geçelim. Burada gene Warrior setin devamı var. iki yüz iki buçuk, yüz yetmiş yedi buçuk, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş, yüz otuz yedi buçuk, iki yüz on iki buçuk, yüz otuz iki buçuk, yüz yirmi yedi buçuk. Ayrıca de dedim, e, Rebirth olarak atacak olan olursa diye iki yüz kırk yedi buçuk göğüs, üç yüz on gene donluk, yüz otuz iki buçuk kolluk. En sonunda da bu kalmıştı. Buna da dedim linen toplarız. yirmi altı M'den de linen koymuş olduk. Bunların fiyatlarını için gösterdim. Örnek veriyorum. Ee, Bay'dan birisi item attı. Oldu da S S'ini alamadık. Bir şey yapamadık. Her türlü ben gene S S'ini alır koyarım. Setleri kaça toplayıp kaça sattığımız belli olsun diye. Böyle bir şeye kalkıştık. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Biraz da böyle deneyelim. Böyle item almaya çalışalım. Ona göre zaten aksiyon olursa kayıt açarım. Ayrıca de buradan ben zaten item satış vesaire listeleri alttan yazıyorum. Buradan da item alıp item satıyorum bu çardan da. Şimdilik bu şekilde bir deneme yapacağız. Haydi bakalım, hayırlısı olsun inşallah. Evet dostlar selamlar. Şöyle birkaç tane item alacağız. Murk yedi, S S yedi, Dol yedi. Bunların hepsine dört yüz yirmi M teklif ettim kardeşe.
Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hoppa. Şimdi bunları kaça aldık onu söyleyeyim. iki yüz doksan beş M'e Burki'mizi aldık. altmış M'e S S yedimizi aldık. Ayrıca de e, dolumuzda altmış beş M aldık. Toplamda dört yüz yirmi M para harcadık. Bu arada selamlar yazmış kardeş. Selamlar. Bu üç itemde kaydını alalım. Yazalım notunu. Ona göre satış olursa tekrardan kayıt alırız dostlar. Severek izliyoruz. <laughs> Eyvallah. Baş tacısın. Devam dostlar.
Item upgrade failed. Item upgrade failed. Item upgrade was successful. Item upgrade failed. Item upgrade failed.
beş M harcadım. Kaç paraymış bu? yirmi iki, yirmi beş desen yirmi M kar. Tertemiz. Nice. <laughs>
Item upgrade was successful. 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 Item upgrade was successful.
Yapıyoruz bu sporu ya. <laughs> Yani gece gece can sıkıntısı dostlar işte.
Item upgrade failed.
Başka bir şey değil.
Item upgrade failed.
Item upgrade failed. Item upgrade failed. Item upgrade was successful.
<coughs> Bunu basmayacağım ya. Kârdayız. Geçti nasıl olsa. Bir tane de M D yedi yapmış olduk. Ne yaptık? dört M yaktık. Bir tane de M D yedi yaptık. Şimdi totalde ne yaptık biz ya? Dur bakayım ne harcadık? on dört hatta on üç. on üç M para harcamışım upgrade'ler için. Bu kafadan yirmi beş M zaten. Şuna bakalım. Miragedaker. Bay'dan bakıyorum bir de selden de bakmıyorum. on altı buçuk M. yirmi beş. yirmi beş artı on altı buçuk. Tamam. Bu ne kadardı? Heh, pardon. E, yedisi on altı buçuk. Tamam. altısı. altısı da beş buçuk. kırk yedi M. Totalde para yapmışız. Yani baydan hesaplıyoruz. Bunu elli say. Ki ben bay atmam. Sele koyacağım. Eksi on üç dedim mi? otuz dört M. otuz beş M. Buradan bize bir kar yazalım dostlar. Gece can sıkıntısı otuz beş M. Bara bir kar ekleyelim. Bunları da ben yatarken pazara koyarım. Zaten yüksek ihtimal kalktığımda çekilmiş olur. Haydi devam ediyoruz. Evet dostlar, saat biraz geç oldu. Şöyle pazar koydum. Yatacağım ben de zaten. Şöyle bugün aldığımız itemlerden koydum. on sekiz altmış altıdan M D yedimizi koyduk. altı altıdan altıyı koydum. yirmi dokuzdan bunu koydum. yetmiş dokuzdan bu. Fiyatlar bu şekilde çekilirse zaten kayıt açarız. Haydi iyi geceler. Canolar selamlar. Şöyle evden geldim hemen. E, evden geldim diyorum. İşten eve geldim. E, Murkimiz vardı. iki yüz doksan beş M almıştık. Üstümüze üç yüz on M para gelmiş. Buradan hemen bir on beş M bir kar barına ekleyelim. Bu bir. Başka M D'leri saymıyorum. Başka da bir şey satılmamış. Bir kardeşimiz yazmış. Selamünaleyküm kanka, ben senin takipçinin. Selamlar. Dolu yedi yüz seksen M'den koymuşsun. Yanlışlıkla büyük ihtimalle yetmiş sekize koyacağımıza yedi yüz seksenden koymuşuz. Yapacak bir şey yok. Ali Ase niye yazmıyor?
Can dost. Teşekkürler. Buradaki bütün kardeşlere de selam olsun. Hemen bir bakalım. Bu arada yan çarlardan da bayağı gelişmeler var. Hemen ben size aktarayım. <clears throat> Bir tane linen almışız yirmi beş M'den. Tamam mı dostlar? Mage linen. Ee, göğüslük. Haricinde hemen söylüyorum. Press Chitin Helmet almışız yüz otuz iki buçuk M'e. yüz yirmi yedi buçuk M'e de e, Chitin Gauntlets kolluğunu almışız. Başkacığıma yüz otuz yedi buçuk, yüz otuz iki buçuk, bir daha tekrar söyleyelim. yüz otuz iki buçuk M'e helmet almışız. Kafalık yüz yirmi yedi buçuk kolluk almışız. yüz otuz yedi buçuğa da göğüslük almışız. Üstümüze atmışlar. En sonda Priest yok. Warrior Chitin gelmiş. Donluk. Onu da iki yüz iki buçuk M'e almışız baydan. Diğer çarda baya herhangi bir şey maalesef atılmamış. Onlar dediğim gibi set yapmaya çalışıyorum. Onlar da buraya ben notunu alayım. Kaça geldi, kaça gitti yazarız. Satarken de zaten kar vesaire ne çıkarsa paylaşırım ben sizlerle. Ben şimdi bunların bir listesini tutayım, sonra haydi videoya geçiş sağlayalım. Evet, selamlar canolar. Şimdi e, bir takipçimiz bize Instagram üzerinden ulaştı, ulaşım sağladı. Konuştuk, görüştük, anlaştık. yedi yüz elli M'e şöyle bir karakter alacağız. Ee, Ro- yok pardon. Warrior seksen üç Rep iki düz yüz on altı K N P'si varmış. Görevleri vesaire duruyormuş. Şöyle yedi yüz elli M'den kardeşime alıyorum. Bizlere hayırlı uğurlu olsun. Ona da buradan selamlar, saygılar. Bu şekilde siz de Instagram'dan hızlıca ulaşıp teklif alabilirsiniz. Randevuleşebiliriz. Şu saat, bu saat, şuraya gel, buraya gel. Daha hızlı olur. O da selam veriyor zaten gördüğünüz gibi. Biz de ona buradan bu şekilde selam verelim. Şöyle notumuzu alalım. yedi buçuk G B'den seksen üç rep iki karakterimiz hayırlı olsun. Büyük ihtimal bunu biz yirmi otuz bandından, kırk bandından hızlıdan kar etmek amacıyla birine veririz. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Evet dostlar. Şöyle trade'imizi atalım. Şöyle karakterimizi koyalım. seksen üçe rep iki Warrior'umuz az önce almıştık. Bir kardeşimize satıyoruz. Şöyle yedi yüz yetmiş M'e sattık. yirmi M çok geçmeden on dakika sonra yedi yüz yetmiş M'le yirmi M karla şöyle hayırlı uğurlu olsun diyorum. yirmi M'i de direkt kar barımıza ekliyoruz. Kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz.
Item upgrade failed. Item upgrade failed. Item upgrade failed. Item upgrade was successful.
Item upgrade failed.
Güzel oluyor ya bunlar. yirmi M yirmi M. Hatta daha fazla, bakalım hemen. Neredeymiş? <clears throat> Magel Mageline. yirmi sekiz, yirmi beş M diyebiliriz buna. Nice. beş M harcadık. yirmi M daha kârdayız. En azından sıkıntı, canınız sıkıldığı zaman böyle ufak tefek bir şeyler yaparsanız hem zararlı olmuyorsunuz hem de sizi tatmin ediyor. Kaldığımız yerden devam inşallah.
Item upgrade failed. Item upgrade was successful.
Ne, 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 ne? Raptor sekiz basılır. <laughs> Nice. Tertemiz oldu. Evet, bir adet Raptor sekizimiz var. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, ben bir karar vereyim. Haydi bakalım. Evet canolar. Kaydı doğru düzgün alamamışım. Tam sonuna yetiştim. Geçti Raptor sekiz. Biliyorum çok laf eden olmuş. Upgrade vesaire bulaşma diye. Yani çıtırdan yapıyorum. Bazen canımız sıkılıyor bunu aldı, çok darlanıyor, sinirleniyoruz. Öyle çıtırdan yaptım. Şuradan bulaştı. Dedim ki lan bugün dedim şanslı günümüzdeyiz. Gideyim bir şeyler deneyeyim. İlk başta iki tane Raptor yaktık. Ee, gittim oradan bir zarar ettim. üç yüz elli M kadar. E sonra tak bunu bastım. Bunlar zaten hiç saymıyorum. Almıştım basmaya. Şu zaten vardı. Bir önceki bölüm basmıştık. Bunları gene olduğu gibi satarız. Sorun yok. Uygundan aldım. Trade'den aldım zaten. Ee, bunu da üç buçuk G B zararımız var. Şu an şöyle bir saniye. Raptor vardı. Daha doğrusu üç buçuk G B. on üç buçuktan koymuşlar. Bu büyük ihtimal on üç G B'ye falan gider. on iki G B'den seli var. Ya on üç G B'ye de gitmesin. Hiç sorun yok. on iki buçuk G B'ye gitsin.
Ee, üç buçuk dediğim gibi bir masraf etmiştik. Buradan da tertemiz dokuz G B eklemiş oluyoruz. Dediğim gibi ara sıra canımız sıkıldığından böyle bir aksiyon yapıyoruz. Ama daha da fazla zorlamayacağım. Çünkü iki bölümdür, hatta üç bölümdür upgrade yapıyoruz ve şanslıyız. Bu şansı da kırmak istemiyorum. Uzuncana bir süre upgrade'siz devam ederiz. Şimdilik ben buna gideyim bir bes basayım. İnşallah sıkıntısız bir <laughs> bes olur. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada ee, yan bay çarlarından bir şeyler gene atılmış. Çitinler gelmiş. Onlara da şunu bes attıktan sonra ona da bir bakayım. Onlar da ne geldiyse onları da kaydedelim. Setleri ufak ufak toplamaya başlıyoruz. <laughs> Onun da bilgisini verelim dostlar. Devam. Rogi'ye çitin elli kalmışız dostlar. Kolluk. yüz otuz iki buçuk M'e. Hemen yazayım ben onu. Rock kol yüz otuz iki buçuk M. Ayrıca diğer karakterimize de kafalık atmışlar. Onu da iki yüz elli beş M'e almışız. Onu da hemen kaydını alalım. Rock kafalık iki yüz elli beş M. Dediğim gibi bu bay pazarlarımızdan bize gelen itemler. Bunlardan set oluşturup totalde ne neye mal ettik setleri, en son onu yazıp sonra da satıp karını eklemeye çalışacağız. üç farklı set topluyorum şu an. Warrior, Rogue ve Priest olarak. Priest'te üç parça var. Ee, Warrior'da şu an bir parça var. Rogue'de de iki parça var. Şimdilik bu şekilde dostlar. Harici devam. Bu arada dostlar yazıyor, kumara bulaşmadan inşallah. Yok be, çıtırdan keyif hayırlı olsun yazmış. O şekilde. Hayırlı olsun. Pozisyon mu yoksa? Sağ ol. <laughs> İkisi de. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Evet dostlar. Raptor'a hemen hızlıcana müşteri çekti. Şöyle. No rep. Raptor sekiz. Ne oldu oğlum? Bu no rep değil ya. No rep oğlum. İyi misin? Kendim itemden şüphe ettim ya. No rep değil ya diyor. Hadi be oğlum, makara mı yapıyorsun ya?
Ya Allah ya Rabbi ya Resulallah ya. Tuhaf mısınız ya? Evet dostlar, on iki nokta seksen beş M'e satmış olduk. No rap değil diyor. Güldürdü beni. Hayırlı olsun. Hemen de taktı. Dediğim gibi dostlar, hızlıdan satmış olduk. Karımızı zaten eklemiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir item alışı yapacağız dostlarım. Şöyle şu kardeş, evet. Az önce upgrade yaptı, bastı. Şöyle sekiz yüz altmış hemen. Iron Impact sekiz alıyoruz dostlar. Şöyle hayırlı uğurlu olsun bizlere. Buna gideyim bir tane de bes basayım hemen. Kaydını da alalım. Şöyle yazalım. I I sekiz sekiz yüz altmış M. Kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. <clears throat> Ha, yanlışlıkla gider diğer şeye basarız, dur. Hop. Tamam.
Item upgrade was successful.
<laughs> Canolar. Bir item alıyoruz. Şöyle iki yüz yetmiş beş M'den sekiz M D'miz. Bizlere hayırlı uğurlu olsun. Bunu da kayıt edelim dostlar. Satış yaparsak, herhangi bir şey olursa tekrardan kayıt açarız. Haydi devam. Dostlar şöyle saatimiz biraz geç oldu. Birkaç itemi pazara koydum. Şöyle de fiyatlarını göstereyim hızlıdan sizlerle birlikte. Kuralım, yatalım. Haydi bakalım. Dostlar selamlar. Priest'ten iki tane, e, iki adet Priest'ten eksiğimiz kalmıştı. Şimdi onun bir tanesini tamamlıyorum. Şöyle iki yüz on yedi buçuk M artı sekiz ayaklığımızı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da listemize ekleyelim. Tek bir parçamız kaldı set için. O da göğüslük. Bunu da hemen yazayım. Bir saniye. Şöyle ayaklığın da fiyatının bayını göstereyim zaten. Priest, çitin, bot. Şöyle biz açmıştık zaten. Bizim çarımız. iki yüz on iki buçuk M açmıştık. iki yüz on yedi buçuk M beş M fazlasını almış olduk. Şimdi sadece göğüslük kaldı set için. Haydi devam ediyoruz. Can dostlar, itemlerin çoğunu, yani setlerin çoğunu topladığım için birini sel pazara çevirdim. Şöyle hatta fiyatları da göstereyim hızlıdan.
Diğeri de gene eksik olan itemlerimiz neyse buy'larda devam ediyor. Bu şekilde. İşte Prest'in göğüslük, işte Magelinen set de topluyor mesela. İki parça var. Üç parça da buraya buy açtım. yirmi bir altı yüz vesaire. Şimdilik bu şekil bakalım. Ne olacak ne bitecek, tekrar kayıt açarız inşallah. Dostlar merhabalar. Şöyle yüz seksen beş bir iki üç bir iki üç S T R basılı. Evet. Warrior Chitin kolluk yüz seksen beşe mi alıyoruz? Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Fiyatını da göstereyim size. Chitin G U yazalım. Buy fiyatı şu anda yüz seksen üç M'den buy'ı var. Birisi bize K S altmış yüz seksen iki buçuğa biz koymuştuk. yüz seksen beş M'e almış olduk. Bunu da sete ekleyelim dostlar. Şöyle yazalım. Set topluyoruz. Warrior Call sekiz yüz seksen beş M. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar selamlar. Şöyle bir tane e, Belt of Dexter'i almıştık. dört yüz M'e. dört yüz otuz M'e kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Bunu da kar barımıza ekleyelim. Ben de evden çıkıyordum. Çarlarda pazarlara koyup kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Evet dostlar, maalesef bir videonun da sonuna geldik. Şimdi kaç para kasmışız hemen onu söyleyelim. otuz günde diğer bölümlerden otuz dört G B bir paramız vardı. Bu bölümde gene bir haftalık bir süreçte, yani otuz yedi günde toplamda on bir G B kasmış olduk. Toplama gelecek olursak kırk beş G B ile videolarımıza devam edebiliriz. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bir sonraki video güzel sürprizli bir video olabilir. Bol actionlı, bol hareketli. Ayrıca de sonuna böyle büyük güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Ondan dolayı kesinlikle ve kesinlikle like atıp abone olmayı, haberdar olmayı unutmayın. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Abone olun.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
İnsanlar ben like atalım. Hadi git.
Bah ouais.
<laughs>